Şampiyon cimbom. Şampiyon cimbom. Hoppala paşam, bal kara keşan. Bebek. Anneciğim, seni seviyorum. Sultanım. Paşa. Gidiyoruz. Sultanım. Sultanım. Yavrum. Günaydın. Kim o? Şampiyon cimbom. Efendim. Aferin oğlum. Afiyet olsun. Afiyet olsun. İyi geceler. İyi geceler. Sebebi hayatım. Sebebi hayatım. Yavrum. Meroş. Meroş. Paşa. Paşa. Oğlum. Tatlım. Efendim. Ne oldu? Ne oldu? Paşa. İyi geceler. Sebebi hayatım. Meroş. Merve. <laughs> Aşkım. Aşkım. İyi geceler. Allah Allah. Durur da çıldırıyor. Ha? Sus. Sus. Paşa, iyi geceler. Gel oğlum. Aferin oğlum. Gel oğlum. Kim o? Gel. Nereye oğlum? Gel oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğluma. Paşa, Gidiyoruz. Hoppala paşam, bal karaşam. Bebek. Sus. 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 Babacığım. Aşkım. Ne oldu? Ne oldu? Paşa. Oğlum bak. Bebek. Bebek. Hoppala paşa. Bal karaşam. Hoşça kal. Hadi bakalım. Sus. Dur ya. Allah Allah. Ne geç? Gel oğlum. Al. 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 Çık oğlum gel. Gel oğlum. Gel babacığım. Gel oğlum. Açtım. Annem. Efendim. Hoşça kal. İyi geceler. Oğlum bak ki. Oğlum bak ki. Çıldırın, çıldırın. Cimbom için çıldırın. Çıldırın, çıldırın. Cimbom için çıldırın. Hayır. Hayır. Yapma. Gel oğlum gel. Al oğlum. Paşa al. Al oğlum. Al oğlum. Gel. Çık oğlum. Çık oğlum. Çık oğlum. Çık oğlum. Hadi oğlum. Günaydın. Oğlum bak ki. Oğlum bak ki. Çık bakayım. Çık yukarı. Hayır. Oğlum. Teşekkür ederim. Tümeş. Tümeş. Balım. Bir tanem. Gamze yarim. Güzel yarim. Sebebi hayatım. Sebebi hayatım. Sebebi hayatım. Yavrum.
Yavrum. Yavrum. Yavrum. Yavrum. Hoppala paşam, bal kara şaşam. Gamzeli yarim, güzel yarim. Çıldırın çıldırın, cimbom için çıldırın. Gamzeli yarim, güzel yarim. Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Balım. Anneciğim, seni seviyorum. Canımın içi. Miau. Miau. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Gel oğlum gel. Komik. Miau. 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 Hoşça kalın. Fıstık. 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 Vay vay. Vay vay. Tümeş.
Paşamız uyurken bile konuşuyor. İyi geceler dedikten sonra uyuyalım. İyi geceler.
İyi geceler.